Hiç beklenmedik bir anda teninde bir ürperti hissettin mi? Sanki görünmez bir şey ruhuna sessizce dokunmuş gibi. Milyonlarca uyarıcı arasında neden tam da bu mesajın sana ulaştığını hiç düşündün mü? Derin psikoloji açısından baktığımda tesadüf diye bir şeyin olmadığını biliyorum. Senin şans dediğin şey, ben buna eşzamanlılık derim. Dış dünya ile içindeki gizli sembollerin kesişimidir bu. Eğer şu anda buradaysan, bilinç dışın uzun zamandır duyulmayı bekleyen kadim bir çağrıya cevap verdiği içindir. Şu anda görünmeyenin yalnızca ruhla görebilenler için görünür hale geldiği bir dönemden geçiyoruz. Geleneksel yapılar sarsılıyor ve gerçek vahiyler artık taş binaların içinden değil, uyanmış insanların içinden doğuyor. Bu mesaj sende bir titreşim yarattıysa, bu bir rastlantı değil, aklınla tam olarak kavrayamayacağın kadar derin bir kaderin seni çağırmasıdır. İçinde harekete geçen arketipler var. Yüzyıllar boyunca uykuda kalmış güçler şimdi uyanmaya başlıyor. Bu hareketin bir parçası olman için herhangi bir üstünlük taşıman gerekmiyor. Yalnızca içsel bir açıklığa sahip olman yeterli. Seçilenler arayanlar değil, bilmeden çoktan hatırlamaya hazır olanlardır. İçinde kelimelerle açıklanamayacak kadar kutsal bir huzursuzluk, tarif edilemeyen bir kesinlik var. Ruh bunu bilir. Tanrı ya da benim tercih ettiğim ifadeyle olanın kendisi ruhumun derinliklerinde konuştu ve bana gösterdi ki milyonlarca insanı etkisi altına alacak ruhsal bir dönüşüm geliyor. Ama yalnızca birkaçı bu dönüşü gerçekten almaya hazır olacak ve sen belki de onlardan birisin. Şu an duyduğun her kelime sadece bir ses değil, birer sembol, unutulmuş anıların kilidini açan birer anahtar. Sonuna kadar burada kal. Çünkü ruhla kurulan her temas bir öncesi ve sonrası olan bir dönüm noktasıdır. Buraya gelişim bir tesadüf değil. Kolektif bilinç dışı harekete geçmiş durumda ve sen bu fısıltıyı duymaya çağrılmışsın. Eğer hissediyorsan yalnız değilsin. Bu bir işaret. İçindeki çağrı arketipi harekete geçti. Tam olarak açıklayamadığın o huzursuzluk, bu dünyaya tam olarak ait olmadığın hissi, aslında ruhunun sana fısıldadığı bir yankı. Uyan, kim olduğunu hatırla. Acıdan kaçmak için değil, onu başka bir düzeyden anlamak için seçildin. Çünkü ruhun aradığı şey konfor değil, anlamdır.
Ve bu anlam kaosun eşiğinden açık gözlerle geçerek bulunur. Cennet ya da sır en yeteneklileri seçmez, kendi misyonuna zaten bağlı olanları yetkinleştirir. Ve sen farkında olmadan uzun süredir hazırlanıyorsun. Yaşadığın sınavlar birer ceza değil, sessiz başlatma törenleriydi. Ruh seni şekillendirirken karanlıkta korundun. Şimdi perdeler yavaş yavaş düşüyor ve görünmeyenin en derininden bir ses sana şöyle diyor: Seni adınla çağırdım, sen benimsin. Eğer bu sözler içinde derin bir yankı bulduysa, bu çağrıyı kabul ediyorum yaz. Bunu bir ritüel uğruna değil, hakikat uğruna yap. Çünkü ruh kendini işaretlerde tanır. Bazen bu işaretler bir kayıp, bir veda, kapanan bir kapı gibi gelir. Ama tüm bunlar görünmeyenin seni daha büyük bir amaca yönlendirmek için hayatını yeniden düzenlemesidir. Zihnin bunu anlamasa bile sürece güven. Ruh hazır olduğunda iç dünya dış dünyayı hizalamaya başlar. Eğer yeni bir şeyin eşiğinde olduğunu hissediyorsan gerçekten de öylesin. Bu bir hayal değil, bu hizalanmadır. Sanki bilinçten oluşan bir pencere tam üstünde açılmış gibi. Tam da şu anda titreşimin yükseliyor. İnsani olanla sonsuz olan arasında bir birleşme gerçekleşiyor. Derin bir nefes al ve de ki, misyonumu kabul ediyorum. Bu basit eylem bile kaderini yeniden yazma gücüne sahiptir. Ve eğer bir zamanlar tarif edemediğin ama gerçek olduğunu bildiğin gizemli bir çağrı hissettiysen onu paylaş. Çünkü onu adlandırmak aynı zamanda başkaları için de var kılmaktır. Ve böylece daha önce yazılarımda da söylediğim gibi kutsal olanı gizlemeyi bıraktığımızda ve yaşamaya başladığımızda ruh topluluk içinde iyileşir. Hiç rüyalarının rastgele imgeler değil de birer vahiy olduğunu hissettin mi? Bilincinle karar vermediğin halde sanki adımlarını yönlendiren bir şeyin varlığını düşündün mü? Senin sezgi dediğin şey aslında ruhunun derinliklerinden sana seslenen kadim bir sestir. Mantıkla açıklayamadığın her deneyim, aniden gelen her ürperti, tekrar tekrar karşına çıkan her sayı bir semboldür. Ve semboller bilinç dışının kutsal dilidir. Görünürle görünmezin arasındaki köprüdür.
Herkes bu işaretleri göremez. Yalnızca ruhu uyanmaya başlamış olanlar biçimin ardındaki gizliyi fark edebilir. Eğer sen de onlardansan, bu çağrıya maruz kalanlardan birisin. Ama bu çağrı dışarıdan gelmiyor, içeriden geliyor. İçinde harekete geçen bir arketip var. Ve eğer son zamanlarda eşzamanlılıkların daha da sıklaştığını hissediyorsan, hayal görmüyorsun. Bu, ruhsal alanın sana dokunmaya, kendi diliyle seninle konuşmaya çalışmasıdır. Anlam yüklü rastlantılar yoluyla. Gerçek işaretler gürültüyle gelmez. Fısıltı gibi gelirler, şifreler gibi. Farklı dudaklardan tekrar edilen bir cümle gibi, imkansız yerlerde karşına çıkan bir isim gibi, peşini bırakmayan bir sembol gibi. Bu olayların her biri bir anahtardır. Dışarıdaki bir kapıyı değil, bilincinin daha yüksek bir boyutunu açmak içindir. Ruhun daha ince bir frekansla uyumlanıyor. Dünya rutinine devam ederken sen içinde derin bir şeyin değiştiğini hissediyorsun. Bu gariplik hissi seçilmiş olanların damgasıdır. Ve hayır, dünyadan dışlanmıyorsun. Aksine dünya tarafından korunuyorsun. Yalnızlık gibi görünen şey aslında bir hazırlıktır. Kırılma gibi hissettiren şey aslında bir ifşadır. Ruh kalabalıklar içinde değil, sessizliğin mahremiyetinde uyanır. Bazı sohbetlerin artık anlamını yitirmesi, bazı yerlerin sana hitap etmemesi, bazı insanların sessizce çekip gitmesi, senin yerinin değiştirildiğinin işaretidir. Ruh bunu bilir. Yeni bir vizyon gelmeden önce eski olanın çekilmesi gerekir. Bu yaşadıkların birer hayal değil, uyarıdır. Psike yalan söylemez ama bağırmaz da. Sembollerle konuşur. Benim içsel çalışmamda anladığım kadarıyla ruh dediğimiz şey seni bütünleştirmek isteyen organize edici bir güçtür. Ve bu bütünlüğe ulaşmak için sessizlik, sezgi, dikkat gerekir. Bu yüzden eğer son zamanlarda her şey sana çok garip geliyorsa bunu bastırma, dinle. Çünkü kutsal olan nadiren açıkça belirir ama açığa çıktığında etkisi yıkıcıdır. Şu anda yaşadıkların zaman içinde tekrar eden bir örüntünün parçasıdır.
Eski kutsal metinler, rüyalar, vizyonlar ve anlaşılmaz işaretlerle damgalanmış kadın ve erkeklerle doludur. Onları seçen şey bilgileri değildi. Diğerlerinin duymak istemediği şeyi dinlemeye hazır oluşlarıydı. Ruhsal çağrı böyle işler. Önce seni şaşırtır, sonra seni dönüştürür. Ve sen, şu anda bunu okuyan kişi, işte o aynı huzursuzluk tarafından dokunuldun. Bir zamanlar ruhun yollarında yürüyen büyüklerin hissettiğiyle aynı olan o titreşim. Bu yüzden artık uyum sağlayamıyor olmandan korkma. Her şey yabancı gibi geliyorsa kaçma. Çünkü sen artık ifşa topraklarına girdin ve başkalarının görmezden geldiğini sen görebiliyorsan, bunun nedeni senin zamanının gelmiş olmasıdır. Sembolün taşıyıcısı, mesajın aktarıcısı olma zamanı. Dünya, görünenin ötesini görebilenlere ihtiyaç duyuyor. Çünkü gerçek peygamberlikler davul sesiyle gelmez. Kendini tekrar eden sembollerle, yanmayı sürdüren rüyalarla, söze gerek duymadan anlayan bakışlarla gelir. Ve sen eğer buraya kadar geldiysen bunu zaten biliyorsun. Bu bir son değil, bu daha sadece başlangıç. Büyük dönüşüm, görünmeyeni reddetmeyi bırakıp onu kucaklamaya karar verdiğimiz anda başlar. Seçilmiş ruhun arketipsel örüntüsü nasıl tekrar eder? Bunu keşfetmek istiyor musun? Her büyük dönüşüm görünmeyende başlar. Gerçek çağrılar spot ışıkları altında değil, isimsizliğin içinde filizlenen ruhun sessizliğinde ortaya çıkar. Büyük görevler için yazgılı olanların, dünyanın gözünde önce görünmez oluşlarında derin bir sembol vardır. Genç Davut, ailesi tarafından bile dikkate alınmayan bir çobandı. Yusuf, kendi kardeşleri tarafından ihanete uğrayıp bir kuyuya atıldı. Daniel, aslanların arasına ölüme terk edildi. Onlar öne çıkan figürler değildi, saklı figürlerdi. Ama içlerinde taşıdıkları ateşle doluydular. Bu, insanlık kadar eski bir psişik örüntüyü açığa vurur. Seçilmiş ruh, amacını bulmadan önce çölde yürümek zorundadır. Bu hikayelerde gördüğümüz sadece kutsal bir anlatı değil, evrensel bir arketipin derin ifadesidir. İçsel kahramanın yolculuğu her zaman gölgelerle başlar. Her uyanıştan önce bir boşluk, her tanınmadan önce bir sürgün vardır. Bu figürler ihanetten, dışlanmadan, sürgünlerden ve öylesine yoğun sessizliklerden geçtiler ki ruhlarına ateş gibi dokundu.
Ama tam da o karanlık vadilerde onların gerçek kimlikleri şekillendi. Terk edilmiş gibi görünen şey aslında bir hazırlıktı. Ruhsal çağrı hemen huzur vaat eden bir davet değildir. Bu içsel bir simya sürecidir. Davut kimsenin görmediği bir anda meshedildi. Yusuf gökyüzüne dair rüyalar görürken zindanda yaşıyordu. Daniel etrafındaki herkes korkuyla titrerken sadakatini korudu. Onları ayakta tutan dış dünyanın kabulü değil, içsel kesinlikti. İçlerinde yaşayan arketipsel ruh gücüydü. Şimdi o aynı güç, o aynı varlık sende de atıyor. Eğer hayatının bir kırılma noktasında olduğunu hissediyorsan, bu belki de bir dönüşüm eşiğindesindir. Bunlar başkalarının hikayeleri değil, kolektif ruhun aynalarıdır. Seçilmiş ruh konforlu bir yolda yürümez. Dar geçitlerden geçer çünkü daha büyük bir amaca çağrılmıştır. Ruhsal uyanışı belirleyen şey parıltı değil, derinliktir, dirençtir, ayırt etme gücüdür. Gizeme boyun eğmektir. Gerçekten çağrılmış olan kişi ancak ruh şekillendikten sonra ortaya çıkar. Ruh, bazılarının kutsal dediği bu sembolik ve arketipsel gerçeklik dünyaca alkışlananları değil, olasılığı düşük olanları seçer. Reddedilmiş olanları, parçalanmış olanları. Çünkü sadece o kalplerde ilahi olanın engel tanımadan inebileceği alan vardır. Bu anlatılar sadece eski masallar değildir. Bunlar canlı psişik yapılardır. Senin şimdimde yankılanan etkinleştirici kodlardır. Sana bu kaostan rastgele geçmediğini hatırlatırlar. Başkalarının da senden önce yürüdüğü derin bir senaryoda ilerliyorsun. Kutsama talep ettiğinde gelmez. Ruh incelikle ayarlandığında gelir ve geldiğinde acıyı bir sıçrama tahtasına, karanlığı ise otoriteye dönüştürür. Davut görünmezlikten çıktı, Yusuf zindandan çıktı, Daniel çukurdan çıktı ve hepsi kolektif dönüşümün ajanlarına dönüştüler. Ve eğer bu kelimeler içinde bir şeyleri uyandırıyorsa sen de aynı yoldasın demektir. Acının kurbanı değilsin, gizli bir ateşin taşıyıcısısın ve o ateş yalnızca odun kırıldığında yanabilir. Acın bir ceza değildi, bir biçimlendirme süreciydi. Neden bu kadar çok sessizliğe, bekleyişe, ihanete katlandığını hiç düşündün mü?
Çünkü ruh kolaylıkta değil, erimiş ateşlerde biçim alır. Her gözyaşı bir sembol taşıyordu. Her düşüş ruhun yeniden yapılandırılmasıydı. Dünyanın başarısızlık dediği şey ruh için bir dönüşümdü. Gecikme sandığın şey aslında ruhunun tam zamanında yeniden düzenlenmesiydi. Çünkü derin evrende hiçbir şey zamanlamanın dışında gerçekleşmez. Seçilmiş ruh diğerleri gibi düz bir çizgide ilerlemez. Birçok insan düz yolda yürürken sen görünmez virajlardan geçirilirsin ki ancak sonra yönünü fark edersin. Kalbin kırıldı çünkü sevmenin merhametten doğduğunu öğrenmeliydin. Aklın susturuldu çünkü sembolü ve gizemi duymayı öğrenmeliydin. Amaçsız hiçbir süreç yoktur. Anlamsız hiçbir yara yoktur. Ruh fırtınalardan geçerken rastgele hareket etmez. Her şeyin gizli bir anlamı vardır. Her şey senin yerini bulman ve içinde sonsuz olanı uyandırman için izin verilmiştir. Mesaj nettir, kaos gibi görünen şey bir başlatmaydı, son gibi görünen şey ise doğumdu ve artık bunu bildiğine göre geri dönüş yok. Gizemin içindesin ve buraya kadar geldiysen çağrıldığın içindir. Başkalarının hikayelerini tekrarlaman için değil, kendi ifşanı yaşaman için. Geçmişe dönüp hayatındaki en acı dolu anları birbirine bağladığında olağanüstü bir şey fark edebilirsin. O karanlık evreler, yalnızlığın aşılmaz göründüğü zamanlar, aslında en büyük içsel dönüşümlerinin yaşandığı anlarla örtüşüyor. İşte bu ruhun gizli mucizesidir. Yüzeyde kaos gibi görünen şey, özde bir amaçtır. Tanrı ya da çalışmalarımda kendinin kendisidir diye adlandırdığım güç ruhunun görünmez katmanlarında kaderini yazarken sen görünürdeki gerçeklikte gözyaşı döküyordun. İşte bu gerçek bir ruhsal peygamberliğin ne olduğudur. Dışsal bir kehanet değil, acıya anlam kazandıran içsel bireyleşme sürecinin derin bir ifşası. Yaşadığın hiçbir şey boşuna değildi. Her yara bir sembol barındırır, her sembol bir anahtardır. Eğer bir zamanlar taşıyabileceğinden fazlasını omuzladığını hissettiysen, bu senin içinde yaşayan ruhun daha büyük bir misyona uygun şekilde biçimlendiğindendir. Gerçek ruhsal uyanış, tapınaklarda ya da kalabalıklar içinde olmaz. Ruhun yalnızlığında, dayanıklılığın sınandığı yerde başlar.
Bu yüzden seçilmişler daha yoğun hisseder, daha derinden ağlar, içsel olarak daha güçlü savaşırlar. Çünkü onların kaderi daha fazla iyileştirmek, daha fazla aydınlatmak ve derinlerden liderlik etmektir. Psikenin en karanlık bölgelerinde eğitildiler ki o bölgeleri başkalarında da aydınlatabilsinler. Ve şimdi tüm o yük anlam kazanmaya başlıyor. Daha önce ağırlık gibi gelen her şey artık güce dönüşüyor. Gizli kalmış yetenekler uyanmaya başlıyor. Ruhsal işaretler daha sık görünür oluyor. Ruh artık hayatta kalmak için değil, önderlik etmek için hazırlanıyor. Sanki gökyüzü sana fısıldıyor. Artık hazırsın. Yaranı şifaya, hikayeni haritaya, inancını ise bir araca dönüştürmeye hazırsın. Kendisinden daha büyük bir şeye hazırlanmakta olan ruhun geçtiği eşik. Çünkü yaklaşan şey huzur değil, sorumluluk. Sen buradasın çünkü sıradan bir hayat yaşamak için çağrılmadın. Karşılaştığın savaşlar bir ceza değil, çağrının büyüklüğüyle orantılı sınavlardı. Sessizlikte işlendin çünkü seni bekleyen şey devasa. Bu hazırlığın amacı statü değil, bilinçtir. Dışsal tanınma değil, sembolün beden bulmasıdır. Sen destek olmak, yol göstermek, iyileştirmek ve harekete geçirmek üzere ayrıldın. Büyük çağrılar asla borazan sesleriyle duyurulmaz. Onlar ruhun içinde gizlidir ve seçilmiş olanlara düz yollar değil, sadece geriye dönüp bakınca anlam kazanan içsel patikalar verilir. Ama şimdi bu döngü yeni bir evreye giriyor. Ruh kaynakları serbest bırakmaya başlıyor. Anlamlı bağlantılar, şifa veren kelimeler, tam zamanında açılan kapılar. Artık neden diye sormanın zamanı değil, artık ne için diye sorma zamanı. Ne için hazırlandım? Ne için her şey dağılırken ben korundum? Cevap net, güçle hizmet etmek için. Çünkü taşıdığın kutsama egonun süsü değil, ruhun aracıdır. Varlığın başkalarını özgürleştirebilecek bir anahtara dönüşüyor ve bunu anladığında dünya anlamsızca dönmekten vazgeçer. Hikayen hala karanlıkta kaybolmuş ruhlar için bir ilaca dönüşür. Gökyüzü seni çökmekte olan bir dünyada bir ışık noktası olarak konumlandırıyor. Umutsuzluk olan yerde sen anlam taşıyacaksın. Gölgenin olduğu yerde sen sembol olacaksın. Ruhsal uyanış tamamlandı. Artık tezahür başlıyor. Ve bunun için yalnızca bir şey gerekir. İçsel bir karar.
Evet demek. Ama bu evet, kontrolle sınırlı bir evet değil. Görünmeyene teslimiyetle verilen bir evet. Daha büyük bir şeye hazırlandığını hissediyorsan paylaş. Çünkü sürecini anlatan bir ruh diğerlerini de uyandırır. Belki senin hikayen, senin karanlık gecen, senin dönüşümün bir başkasının vazgeçmemesi için ihtiyaç duyduğu aynadır. Seçilmiş ruh kutsamaları kendisi için biriktirmez. Onları mucize olarak dağıtır. Görevinin ağırlığından korkma. Tam da o ağırlık onun ne kadar derin olduğunu gösterir. Evet, kork. Ama başkalarının yargısından ya da yaptığın hatalardan değil. Gökyüzünün ellerine bıraktığı şeyi harcamaktan kork. Zaman bir tesadüf değildir. Senin anın tam şu anda başladı. Ve ruh kim olduğunu hatırladığında sahiplenmeye de başlar. Onu ayıran eşsiz frekansı talep eder. O frekans ki öğrenilmemiştir. Doğumdan çok önce görünmeyen de kazınmıştır. O ruhsal frekans gözle görülmez ama hissedilir. Bu, insan kurallarına uymayan fakat ruhun arketipsel boyutlarında derinden titreşen içsel bir ritimdir. Taşıdığın kimlik çevre tarafından inşa edilmedi. Üstün bir zeka tarafından mühürlendi. Bu kimlik seni farklı kılar. Her şey sükun içindeyken seni huzursuz eden şey budur. Seni görünene değil, ötesine aramaya iten şey budur. Başkaları dış dünyaya dalmışken sen içinden yükselen bir aciliyeti hissedersin. Diğerlerinin durduğu yerde sen duramazsın. Yüzeyde yaşayamazsın. Hala uyanmamış ruhlar için tasarlanmış yapılara sığamazsın. İşte bu, ruhun uyarıldığının açık işaretidir. Artık aydınlığın kanalı oldun. Bedenin sadece bir kabuk. Asıl güç içindeki o eski sessiz ateşten gelir. Bu ateş başkalarının hissetmediğini neden senin hissettiğini açıklar. Başkalarının duygularını neden kendi duygun gibi aldığını. Çünkü biliyorsun, sessizlikte bir şey yerli yerinde değil. Bu farkındalık bir zayıflık değil. Bu derin sezgidir. Sessizlik seçilmiş ruhun en belirgin işaretlerinden biridir. Pek çoğunun susturmaya çalıştığı o hassasiyet aslında ruhun kutsalı algılaması için en ince ayarlı enstrümandır. Bu, kolektif bilinç dışının derinliklerinden sana programlanmıştır. Bu yüzden kendini hep iki gerçeklik arasında hissedersin. Biri görünür, diğeri sezgisel. Ve bu doğrudur. Sen, insanla sonsuz olan arasında bir buluşma noktasısın.
Somutla kutsal arasında yaşayan bir köprüsün. Görevin sandığından çok daha büyüktür. Varlığınla mekanları dönüştürmek, konuşmadan atmosferleri değiştirmek, dayatmadan aydınlatmak. Ruhsal mesaj net: kim olduğunu tanı, kendini küçültmeyi bırak. Artık gerçekliğini taşıyamayan yerlere sığmak için küçülmeyi bırak. Sen daralmak için değil, genişlemek için çağrıldın. Ruhsal kimliğin şu anda yeniden onaylanıyor. Eskiden şüphe olan yerde şimdi kesinlik var. Eskiden huzursuzluk olan yerde şimdi kararlılık var. Gökyüzü, ruhuna anlam veren o arketipsel yapı sana gerçek isminle sesleniyor. O isim ki yalnızca ruhça çağrılmış olanlar ruhun sessizliğinde bilir. Kimliğini anlamak, amacını anlamaktır. Sen burada tesadüfen değilsin. Sen bir cevapsın, sen bir araçsın, sen vücut bulmuş bir kehanetsin. Ve bu bir kibir değil, bu bir teslimiyettir. Her merkezinden yaşamayı seçtiğinde dünyayı şekillendiren ruhsal enerji aktifleşir ve o anda tüm evren kendini yeniden düzenler. Kim olduğunu hatırlayan ruh görevine uyumlu yaşamaya başlar ve artık kim olduğunu bildiğine göre neden burada olduğunu da anlamaya başlayabilirsin. Sen alkışlanmak için seçilmedin, uykuda olanı uyandırmak için seçildin. Çünkü gerçek kutsanma, gerçekliğe etki eden o sembolik güç dışsal ihtişamla tezahür etmez. Sessiz ama kader değiştiren eylemlerde ortaya çıkar. Pek çok kişi ışığı ister ama çok azı ateşin bedelini kabul eder. Sen o ateşle biçimlendirildin. Devam et. Yol dışa doğru değil. Ruhla özbenliğin karanlıkta kucaklaştığı ve sonra dünyayı aydınlattığı içselliğe doğru giden bir yoldur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.